Evet arkadaşlar, herkese merhaba, Nasıl Yaparım TV'ye hoş geldiniz. Bugün H2O Mop X5'in kutu açılımını yapacağız. Sizlerle beraber biz de deneyimlemiş olacağız. O zaman başlayalım. Bayağı bir parçası çıkıyor içinde. Şöyle. Bunun hepsini tek tek açacağız. Çok fazla YouTube'da videosunu göremedik. O yüzden videoyu çekmek istedik. Bunlar her yere buharlı bir şekilde temizlenebildiği iddia ediliyor. Kullanma kılavuzu çıkıyor içinde. Motor kısmı bu. Bundan bir ses geliyor ama hortummuş. Şöyle. Buhar ayarı vesairesi var. Burada bir delik var. Bunları şöyle koyalım. Böyle bir hortum çıktı. Hepsinin muhtemelen işlevleri farklı farklı olacak. Fırçalı küçük parçalar mevcut. Mopu var. Su terazisi demeyeyim de.
Doldurmak için işte.
Doldurma için aynen. Mop başlığı ve buhar. Şimdi bunları birleştirelim. Videomuza devam edelim. Şuradan ilk başta şu kabloyu buradan geçirdik mi buradan tık tıkına etti. Şu kabloyu bir açalım öncelikle.
Kısa diyorlardı ama bayağı uzunmuş.
Ama mesafesi var bence. Ya üçlü prizde destekleniyor büyük ihtimalle.
Hı hı.
Güzel düşmüşler buraya. Yok, bayağı var. 1,5-2 metre var herhalde. Şey. Tahminimce şununla şöyle. Ha, bu da sarmak için.
Hı hı.
Tabii bunun iç bağlantılarını yapmamız gerekecek.
Okey. Bunu şu altına takalım. Bunu bir ilk başta
Bezini takmam.
yer için takmam lazım mı onu? Halı için.
Hı hı. Önce bezi sonra bu.
Demin takılıydı bu böyle.
Ben çıkarttım.
Tamam, halıyı böyle direkt buna yapmıyor muyuz böyle?
Hı hı.
O zaman bunu takacağız. Standart Türk işi. Asla kullanım kılavuzu açıp bakmıyoruz. Kesinlikle kendi bilgilerimizle, tahminlerimizle kuruyoruz. Neden? Çünkü Türk'üz. Evet, bunu gördüğünüz gibi buraya usta bir şekilde yapıştırdım. <laughs> Bu ters yapıyor. Evet, bunu taktık. Sonra şunun şu arka tarafında şuradan bunun şöyle şu tarafına geçirip çok şeyle özenli yapmıyorum şu anda. Videodan sonra daha da detaylı bakarız. Şunu tam oturttuk mu? Çıt etti. Tamam. Halı için hazır durumda. Şimdi suyunu koyalım. Çalıştıralım. Devam edelim. Evet, şimdi suyumuzu koyduk. Fişimize taktık. Kırmızı yanıyor. Buradaki tuşa bastığımızda ve buharımız ayarlıyoruz burada. En yükseğe ayarladım ben. Buraya bastığımızda buharımız atmaya başlayacak. Birazcık halı yapalım.
Bugün süpürdüm bir de güzel temizliyor.
Şu an bayağı toparladı gibime geliyor. Şey oluyor. Bir durduralım. Bayağı bir buhar atıyor. Ben bunu koltukta denemek istiyorum. Koltuk bölümüne geçiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, koltuk bölümü dedim ama şöyle bir uç buldum. Çok hoşuma gitti. Buharını görmek adına, en azından ne kadar buhar yaptığını görebilmek adına. Bir de kullanırken şöyle dik kullanmanız gerekiyor. Şu kısımdan su çektiği için havada kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Direkt şu tuşa bastığım anda başlayacak.
Buharını görmeniz adına bu ucu kullanmak istedim. Bir yandan kısıyorum ne olacak diye. Çünkü çok fazla da açtığım zaman buharın bitme olayı olabilir. Şöyle. Bayağı bir buharından biz şu an gayet hoşumuza gitti. Tatmin etti yani.
Hamam gibi oldu ev.
Evet. Bu tarafa geçelim. Evet, şimdi buharın gücünü daha iyi görebilmek için camda deneyeceğiz. Bakalım. Isınsın öncelikle. Bu arada evin içi şu an bayağı hamam gibi. Bayağı buhar var. Yani buhar şöyle göstereyim. Şu an en kısıkta. En azda yani. Bunu biraz arttıralım bakalım ne olacak. Böyle yukarılara